Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte wrap yapacağız. Bunlar bizim malzemelerimiz. Öncelikle etimizi tavaya alıyoruz. Ay, ufak bir kaza oldu. Şimdi etler suyunu salana kadar pişecek. Et suyunu salsın, ben de kendim. <laughs> Gördüğünüz gibi pişmeye başlıyor. Etimiz pişmeye başladı. Şimdi diğer malzemelerimizi de dökeceğiz. Öncelikle sıvı yağımız. Şimdi tereyağımız. Pişti. Biraz karıştıralım. Sulu olan yerlerini karıştıracağım. Diğer malzemelerimizi de ekleyelim. Biberlerimizi de koyalım. Yavaş yavaş karıştıralım. Bunlar biraz pişsin, bir de baharatlarımızı ekleyeceğiz. Şimdi baharatlarımızı ekliyoruz. Şöyle alıyoruz. Karıştırmaya devam. Ne kadar da güzel kokuyor. Arkadaşlar, ben şimdi size bir şey söyleyeceğim. Ben çok uğraşıyorum. Siz neden benim kanalıma abone olmuyorsunuz? Ben çok uğraşıyorum sizin için. Abone olmak ücretsiz. Şimdi hazır. Şimdi wrap'ımızı yapmaya hazırız. Öncelikle etimizi lavaşımıza koyuyoruz. Domatesimizi koyuyoruz. Sosumuzdan da koyuyoruz. Birazcık da sosumuzdan koyuyoruz. Şimdi sarmaya başlayabiliriz. Biraz da tavada mühürleyeceğiz. Anne. Bu şekilde mühürlemeye devam ediyoruz. Yapımız hazır.
Herkese şimdiden afiyet olsun. Lütfen kanalıma bir abone olun. Bu video da burada bitti. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.